Çok değerli Profesör Doktor Turgut Tok'u yakaladık. Hocam bu akşam neredesiniz?
Bu akşam <laughs> bu akşam neredeyiz?
Ne yapıyorsunuz?
Hiç akla gelmedik bir yerde. Bir dağ başındayız. Eren etkinliklerindeyiz. Beyağaç'ın, namı diğer Eskere'nin Kartal Gölü'ndeyiz. Bugün sabah programlar başladı. Panellerimizi, sergilerimizi yaptık. Kartal'a çıktık. Şimdi gölün kenarındayız. Burada yüzlerce yörük ateşi yanmış. Yörük ateşi, yörük çadırlarından o ateşin dumanı tütüyor. Ee, inşallah yarın sabah sabaha kadar buradayız. Burada yatacağız. Bu çivi gibi havayı, bin sekiz yüz metredeki havayı soluyacağız. Yarın sabah da Şafak'la birlikte Eren Baba Şafak yürüyüşüne çıkacağız. Eren Baba buraya yaklaşık yürüyüşte bir kırk kırk beş dakika sürecek. O Eren saygı yürüyüşünü yaptıktan sonra da orada kurbanlarımızı, adaklarımızı keseceğiz. Köyceğiz'den, Ortaca'dan, Beyağaç'tan, Acıpayam'dan, Tavas'tan, Kale'den gelen bütün dostlar orada olacak. Ee, Eren'in etrafında döneceğiz. Dileklerimizi, dualarımızı söyleyeceğiz inşallah hep birlikte. Kurbanları, adakları keseceğiz. Ardından da pişirip hep birlikte dost sofralarını kuracağız. Hep birlikte o lezzeti, e, Yaradan'a şükürü, bereketi, duayı yapıp oradan ayrılacağız. Dağ başındayız dostlar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın Devrim Hocam.
Eren gününüz kutlu olsun, mübarek olsun diyorum.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkürler.
Hatıralar olacak diye düşünüyorum ben. Başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere bu geceye renk katan, özellikle e, Köyceğiz'den, Eskişehir'den, üniversitelerimizden, Pamukkale Üniversitemizden, Sıtkı Koçman'dan, e, Ege'den, Balıkesir'den, Burdur'dan, Burdur'dan e, bütün hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu Yörük diyarında, bu dağların başında yine bir dumanı tüttüren siz değerli Yörük kardeşlerimize de çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıl daha böyle organize olarak, daha burayı güzelce aydınlatarak, eğlenerek çok daha güzel bir e, program icra edeceğiz diyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diyorum. Yarın sabahleyin şafak vakti yürümek isteyenler şurada hazır olsun diyorum. Hepinize iyi akşamlar. Aysın Hocama da, Zekeriya Hocamı da, Ertaç kardeşime de yüreklerine sağlık diyorum. Tabii bugün bu teknik imkanlar içerisinde bu kadar oluyor ama yine de güzeldi, keyif aldım diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ay gelin, oy gelin, oy gelin. Üç yüz altmış beşinci ayak yürüdü aman aman. Hey, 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 hey. Üç yüz altmış beşinci ayak yürüdü aman aman. Kartal Gölü'nden selamlar, selamlar. Hey, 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 hey.
Uzaktan ben salla, yollarına yollarına, yolum yolum yollara. Ben yarımı isterim, haber ver gelsin bana.
Şu bülbülün çalgısı açan, dağlar ormanı. Şu bülbülün çalgısı açan, dağlar ormanı. Şu gelenler içinde açan, benim de yarim hangisi? Şu gelenler içinde açan, benim de yarim hangisi? Cemile'nin gezdi dağlar meşeli.
Cemile'nin gezdiği dağlar meşeli. Haydi üç gün oldu, Cemile'den düşe. Aman üç gün oldu, Cemile'den düşe. Kaydırdık bak Cemile, nasıl nasıl edelim biz bu işi. Nikahımızı kıysın, önden gelin hocam edişe. Kaydırdık bak Cemile.
Nasıl nasıl edelim biz bu işe? Dükkancı işe, bir gelin hocam işe.
Cemile kızı gezersin ayakta. Hey, hey.